Sevgili arkadaşlar, oyunumuz Human Apocalypse. Şimdi oyunun Türkçe dil desteği var, öncelikle oyunu bir Türkçe'ye alalım. Kıymetli arkadaşlar, bu oyun nasıl bir yapım biliyor musunuz? Zombiler geldi, dünyayı ele geçirdiler. Basic ısırdı, brain diye koşturdu ortalıkta. Millete yayıldı, etti falan filan, her yer zombi, tamam mı? Ama sonra bir gün oyunun tedavisi bulunuyor. Oyunun diyorum pardon. Oyunda zombiliğin tedavisi bulunuyor. Bütün zombiler eskisi gibi insan oluyorlar. Eski hallerine geri dönüyorlar. Ama bir sıkıntı var. Tenleri hala yeşil. Hani zombiler genelde yeşil renkle tasvir edilirler ya. Hala yeşil tenliler. Ve eskiden zombi oldukları için zombi olmayan diğer insanlar onlara karşı ayrımcılık yapmaya başlıyorlar. Bu ırkçılıkla mücadele edeceğimiz bir e, konuyu ele alıyor bu oyun. E, Human Apocalypse. Eskiden zombi olup iyileştikten sonra normal hayata adapte olmaya ve hayatta kalmaya çalışıyorlar. Çünkü insanlar gerçekten acımasız ee, ki burada da anlatıyor kendisi. Bir virüs salgını başladı ve nüfusun büyük bir kısmına yayıldı. Herkesin korktuğu zombi kıyameti sonunda başladı. Her biri bir sonraki et yemeğini arayan beyin yiyici makineleri dünyada dolaşıyor. Çok kişi öldü ve çok kişi zombiye dönüştü. Human Apocalypse. Çok güzel bir şey değil mi bu arada ya senaryo olarak? O, bunun filmi mi var? Efsane değil mi hocam ya filmi olsa? Hani düşünsene, zombisin, iyileşiyorsun ve artık hani dünyanın ağzına sıçılmış vaziyette insanlar senden korkuyor. Kendine geliyorsun, yeniden bir toparlanma süreci, yeniden bir oyun süreci falan. Bana efsane ilgi çekici geldi abi. Konsept çok çok güzel. Yürümek için A D tuşlarını kullan. E bu vaziyette dirilmişsek biz dirilemedik abi. Yiyecek bul. E yemek şey aşağıdaki herif mi? Nasıl yiyecek bulayım be hayvan? Buraya gidemiyorum. Orada merdivende de çıkamıyorum. Q gözünü kapıyor. Yeme tuşu hangisi? Yeme tuşu. Ha, dışarı çıkıp bulacağız yemeği. Artık insan halimiz mi bu? Ne oluyor lan? Ha, zombiyiz, hanımefendiyi yiyeceğiz. Abla yanlış yere kaçtın.
Etkileşime geçmek için E'ye bas. Homurçuk diye bir usturdu herif. Birkaç gün içinde virüs nihayet kontrol altına alındı ve bir aşı bulundu. Tüm zombiler toplandı ve keşfedilen aşı ile tedavi edildi. Zombi kıyameti sona ermişti. Artık virüslü yoktu. Dünya yavaşça iyileşmeye ve normale dönmeye başladı. Önceden zombi olan insanlar artık tamamen normal ve sorunsuzlar. Aşı bir şey hariç her şeyi iyileştirebilmişti. Renkleri hala yeşil. Ve anlattığım üzere bu renklerinden dolayı ırkçılığa maruz kalacaklar abi. Virüs salgını üç yıl önceydi. Arkadaki müzik beynime tecavüz etmese daha tatlı olabilirmiş oyun. Şapır şapır ses oyundan geliyor evet. Oyun Twitch'te yok, haberin olsun. Sıkıntı yok ya. Bu yasaklı bir oyun değildir muhtemelen. Apartman binasına gir. Bak rengimiz hala yeşil. Ancak normal bir insan olmayı başardık. Etkileşime geçmek için E'ye bas. Bu tarz oyunların kendi minik görselliklerinde... Aa, merhaba. Toplantı için mi geldik hocam?
Yo, it's good to meet you, fam. I'm Abbas, your roommate.
Hey, seninle tanışmak güzel dostum. Ben Abbas, senin oda arkadaşınım.
Welcome to this shitty city.
Bu boktan şehre hoş geldin.
Honestly, I ain't got no idea why you decided to move here.
Dürüst olursak neden buraya taşınmaya karar verdiğine dair hiçbir fikrim yok.
I'd hop on the first chance I could have to dip out of this depressing ass place.
Ben bu depresif yerden defolup gidebilmek için karşıma çıkan ilk fırsata atlardım. Gazetecilik ofisi için adresimi soruyorsun. O sessiz de kalabiliyorum.
So there are two main areas you gotta stick to.
Bağlı kalman gereken iki temel bölge var.
Dreamyville Street. This is our street.
Dreamville Caddesi, bu bizim caddemiz.
And the plaza. You reach there by walking all the way to the right.
Ve plaza. Sonuna kadar sağa doğru yürüdüğünde oraya ulaşırsın.
The journalism office is in the plaza somewhere. Everything is there, actually. Nice meeting you, fam. We'll conversate more later.
Eyvallah Abbas. Eyvallah Abbas. Yazı inanılmaz hızlı geçiyor. Bak bunu bir ayarlamaları lazım heriflerin. İzin ver ben okuduğumda geçeyim. Selam kaplumbağa kardeş. Görevim o zaman şimdi plazaya gitmek mi? Herhalde burada yıkanamıyorum herhangi bir şekilde. Altyazılar bu kadar hızlı olursa ilerleyemeyiz abi. Ne oluyor hocam? Ansızın gece oluyor buradan baktığında. Buraya giremiyorum zaten. Plazaya doğru gideceğiz o zaman iş bulmak için.
Çizimler bu arada hakikaten bir göz yoruyor ya. Yani şimdi koşmak için shift'e basılı tut. Şimdi size hak vermemezlik yapamayacağım. Oyunun dünyasını ve evrenini merak ediyorum ama kasabanın sonuna git. Oyunun dünyasını ve evrenini merak ediyorum ama hani ne bileyim bak, Sheltered'ın grafikleri bile çok iyi de bu acayip göz yoruyor. Sanırım göz yormasının sebebi şeyden kaynaklı. Atmosferi çok karanlık abi. Sheltered biraz daha cıvıl cıvıl. İşe git. Hele babo. Buraya nasıl girebildik? Bu adamla konuşamıyoruz. O önceden zombi herif öyle mi kaldı? Biz gayet normal gözüküyoruz bu arada. Late Night. Melissa Brown. Çitler yapılmış, çitlerle kaplanmış bir yer. Ha, burası içki içebileceğimiz bir yer anladığım kadarıyla. Ama beş kuruş param yok. Ne kadar büyük bir mekan yapmışlar ya. Abo. Sheltered iki çıktı da birinci oyunun aynısı ya. Hiçbir şeye yaramaz. İnan hiçbir şeye yaramaz yani. Birinci oyunun aynı. Doktor Brock. Ve ofis. İşimiz burada sanırım. İşim burada değil mi?
Ah, Mister Green, welcome, welcome.
mister Green, buyurun hoş geldiniz.
I hope the trip wasn't too bad.
Umarım yolculuk fena geçmemiştir.
I've always found traveling by train fun, but it might be tiring at times.
Trenle seyahat etmeyi hep eğlenceli bulmuşumdur ama bazen yorucu olabiliyor.
Anyways, come on, let me show you around.
Her neyse, hadi gelin size etrafı göstereyim. Altyazılar dediğim gibi çok çok hızlı yani.
Those are our humble office's soldiers.
<clears throat>
With time, you'll get to know them and fit in.
Tamam.
About work, for now, you'll be spending your time at your desk, sorting and writing reports.
Eyvallah.
Have fun, friend.
Mesela masanla iletişime geçmek için ve işe başlamak için E'ye bas. Tamam. <clears throat> Anladığım kadarıyla benle beraber çalışan insanlar normal. Bir tek ben zombiden e, dönüp normal insan haline gelmişim. Halkanın içerisindeyken topu seçmek için boşluk tuşuna bas veya fareyle tıkla. E, Cozort dedi.
Mini oyunumuz bu mu? Doktorun ofisine git. E gidelim bakalım.
Enter.
Doktorun ofisi hemen di- dibimizde. Girin. Burada bizi öldürecek galiba abi. <laughs> Bu nasıl bir alan ya? Bu yayından sonra bunun dizisini izle, hoşuna gider mi bilmiyorum ama benim hoşuma gitmişti. Aa, dizisi ne bilmiyorum.
How are you doing today?
Bugün nasılsın?
Actually, never mind.
Aslında boş ver, açıkçası o kadar da umursamıyorum.
Frankly, I don't care that much. All right, let's get started.
Pekala, hadi başlayalım. Bugün dozaj dersinle başlayacağız.
So today we are gonna start your dosages course. This is the medication that should bring back your normal skin color and remove any greenness.
Yeşilliğini giderip derinin rengini normale getirmesi gereken ilaç bu.
You should be back to human color soon.
Yakın zamanda insan rengine geri dönmüş olursun.
Every two days you come here and take your shot. You should be done in ten days.
Her iki günde bir buraya gel, aşını ol.
Now come here and let me poke you.
onuncu günde bitiyor, şimdi buraya gel de seni dürteyim mi?
All right, we're done today.
Tamamdır, bugünlük bu kadar.
Goodbye. I'll see you the day after tomorrow. Let me know if you feel any side effects.
Güle güle, seninle yarından sonraki gün görüşürüz. Yan etki görürsen bana haber ver.
Actually, never mind. I don't really care that much, to be honest.
Ya da boş ver, umursamıyorum. Ne güzel doktormuş la bu. Ya kral, derinde kızarıklık yanma falan olursa beni arama, sikimde değil yani, hani kendi başının çaresine bak. Eve dön. Dur bakalım, şimdilik yani bir sıkıntıya maruz kalmadık. Dediğim gibi konsept ilgi çekici ama e, dürüst olmak gerekirse atmosfer birazcık iç karartıyor baba. Atmosfer biraz iç karartıyor. Ama e, oyuna kendini anlatması için bir şans vermek lazım. Bir kendini anlatsın. Ne yapacak, ne edecek, ne olup ne bitecek. Öğrenmek istiyorum açıkçası. Bu ne lan? Ha, oyun kendi Discord'una davet etmiş. Arka planda Google Chrome'da Discord açıldı. Aa, benden izinsiz böyle bir şey yapman hoşuma gitmedi yalnız. Oradan bir eksi puanı yedin. Çünkü ben tıklamadığıma eminim. Evim burada mıydı? Dream My Life. Evet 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 evim buradaydı galiba ya. Abbas'la falan konuştuyduk hatta. Uyu. Evde bir kaplumbağa geziniyor, farkında mısın? Şu ana kadar her şey normal. Sanırım yine işe gideceğim. Geri geleceğim.
Dur bakalım, belki bugün bir hareketlenme yaşanır. Sürekli sağa sola koşa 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 gidiyoruz. Hadi bakalım ya. Uyku mu tutmadı? Gece vakti mi? Arkadaşlar bu arada bir e, şey bugünü oynar save alırım oyunda. Elemanın bana bir doz daha aşı vurmasına izin vereceğim. Ya baktım oyun açılıyor, ilgimi çekiyor, devam ederiz. E, açılmıyorsa salıp diğer oyunlara geçeriz çünkü abi atmosfer çok iç karartıyor. Gerçekten yani şuna bak, bir gıdım renk yok. Göz yoruyor lan. Tabi tasarım seçimi de olabilir de bu. Oraya ben tıklayıp girdim bu arada.
Brains, brains. <laughs> How the hell is a monster like you allowed to walk with me on the same street?
Vay şerefsiz.
Y'all need to get wiped out, like instantly.
Hey, everything all right here?
Vallahi Olivia Hanım, eleman bize köstürüyor.
No, I tried applying here last week when they had a job opening. I didn't get accepted. And you know why? Because a zombie Jute took my job instead.
Hey, you're not green. You can't say the Z word.
Oh, you're on their side too. God damn! What happened to this city? Frickin' zombie Jutes. Still spreading their infection, I see. I'm outta here.
Don't worry about that guy. There's no shortage of assholes here.
<laughs> Evet evet evet.
Let's get to work.
<clears throat> Ha bu bizim mesai arkadaşımız. Adamın bize karşı sinirli olma sebebi bu arada onun yerine bizi işe almaları. Demek ki yani ne kadar vasıfsız bir adamsın ki senin yerine beni işe aldılar. Direkt bak ilk kırılma başladı. Ha, bir hastalıktan kurtulduk diye. Bilemedim abi.
Yo, bro. So the office gang are all chilling on the weekend.
Hey dostum. Tamam.
We're going to a bar and just vibing. So, yeah, reach if you want. You can get to know each other more and stuff.
Gelmeyi isterim bu arada.
See you later.
Tamam, ofis tayfası ne zaman gidecek ama bara? Ha, patronla alakalı bir sıkıntı yok. Ama şu hatun güzel dedi ha. Burada adam kıtlığı yaşanıyor ama göt herif kıtlığı yaşanmıyor diye. Golden Kai.
Bu mekan yeni açıldı galiba. Daha önce burada görmedim. Ha, sokağın sonunda da şey var, çalışma var işte. İleride buraları da geniş, geliştiririz diyor. Ee, bara gittiğimiz zaman kuvvetle muhtemel bayağı bir lülü yapacaklar abi bize karşı. Bu herifin burada ne işi var? Sen burada dolaşmaya hak etmiyorsun bilmem ne diye. Gelmek istersen söyle dedi ama oyun bana bir seçenek sunmadı. Herhalde eve döneceğiz ya. Parti falan olsa haber verirlerdi. Fena değil bu arada. Fena değil. Fena değil. Efendim sevgili Mehmet otuz beş beşinci ayını kutluyor. Mehmet teşekkür ederim. Sağ olasın, hoş geldin. beşinci ayın kutlu olsun. Umarım e, keyifli güzel zaman geçirmeye devam edersin. Çok çok teşekkürler. Yeni oyunlar deneyimliyoruz bugün. E, bu oynadığımız yeni oyunlardan ikincisi, elimde üç oyun daha mevcut. E, onlara da göz atacağım gün içerisinde. E, birazcık burada zaman geçirip oyunu anlamaya çalışıyorum açıkçası. Fazla chat'e bakmıyorum çünkü genel anlamda sanırım arkadaşların oyunla alakalı düşünceleri olumsuz.
Finally, fam. Been waiting for you. Alright, so meet Stevie.
What's good?
And Small J.
Hey, you blessed?
We need your help with a quick subject.
Ha söyle. Nasıl bir konuda yardım istiyorsun?
So we're going to do a business deal.
We've been trying to land an opportunity like this for Lord knows how long.
All three of us are going, but it's gonna be appreciated if you could fly with us to the meeting spot.
Like, really appreciated.
Nereye gidiyorsunuz?
The people we're meeting are green. If they see we have a green man with us, things will go a lot smoother.
Like, way smoother.
Small J will conversate with them and do everything. You just gotta stay in the back.
Fam, I got this. Trust. Having you there is just in case, you feel me?
So cool? Cool.
Let's roll.
Bana söz hakkı tanımadı bile. Biz de gel bir iş yapacağız. Ee, şey benim kameram bazı cümleleri kapatıyor olabilir bu arada, kusura bakmayın. Biz de gel iş yapacağız. Evet evet yazıları kapatıyormuş, onu alacağım bir kenara. Şöyle bir kenara köşeye alayım. Ya şey e, okuyamadıysanız ben size anlatayım. Ee, Olgun teşekkür ederim bu arada balım bana haber uçurduğun için. Ee, yeşil adamlarla iş yapacağız. Senin de gelmen daha iyi olur çünkü hani sen de yeşilsin, güvenlik tedbiri açısından diyor. Bir şey yapmayacaksın, Small J'yi konuşacak diyor. Ama oyun bana fırsat vermedi ve yeşil adamlar dediğin ne yani, zombilerden dönüşen. E şimdi şöyle bir yerde ırkçılık varsa ee, bu ırkçılığa maruz kalan insanlar da kendi tedbirlerini alır, birbirlerine sahip çıkarlar. Eğer ortak bir noktada zulüm görüyorlarsa insanları bu birbirine yakınlaştırır. Ama burada hiç mantıklı bir şey oluyor gibi gelmiyor.
Yo, so that car is here? Cat.
I don't know, man. I'm kinda sus now. We're late, too.
We are Two minutes late.
Relax, fam. I set up this meeting, so trust everything's under control.
Hadi bakalım, her şey kontrol altında. Bu buluşmada bana güven. E The apocalypse is not done yet. Ee, felaket hala bitmedi diyor.
There they are.
Oradalar işte. Oğlum o arkadaki ne? Big Boss mu? Kaba sakal mı bu?
You were late.
Geç kaldınız. Büyük G.
Car trouble. And we're only two minutes late, fam.
Araba sorun çıkardı ve sadece iki dakika geç kaldık dostum.
Car trouble.
Araba sorunu.
Yeah, but we have the stuff.
Evet ama mal yanımızda.
Go get it.
Git getir. Biliyordum böyle bir bok olacağını bu arada. Uyuşturucu çetesi mi kurdu adam zombi olduktan sonra? Şimdi defolun gidin deyip bizi taraması yok mu?
Yo, where's our money?
Hey, paramız nerede?
You were late. You ain't getting.
Geç kalmıştınız. Hiçbir şey almıyorsunuz. Şş, çocukların paralarını ver lan. Anan.
Do you have any idea?
Az önce ne yaptığına dair herhangi bir fikrin var mı?
Do you think there's a human on this planet who can point a gun at Big G and stay alive after?
Sence bu dünyada Big G'ye silah çekip hayatta kalmış bir insan var mıdır?
I, I, you are stealing our drugs.
You were late. What did you possibly think was gonna happen when you pull a pathetic move like this?
Pathetic. <laughs> I don't know, fam. From what I see, you're outnumbered, man.
Oha!
The only reason you are still alive right now is that I am genuinely curious about what was going through your head that made you pull that move.
Vay vay vay.
Now I realized you are just an extremely stupid human. Finish this idiot off.
No, wait! No!
Big G'ye ne diyeceksin? Kardeşim bekle, seni cahil domuz bekle, araya girme. Kardeşim bekle. Yedi mi? Sonrasındaki temizliğe uğraşmaya değecek bir mi cidden? Bir domuz kadar şişkosun. Gerçekten polis belasıyla uğraşmaya değecek mi?
Hmm.
Temizlemeye değecek mi?
You know what? You might be right.
Haklı olabilirsin.
It's gonna be a lot of work to clean up and deal with the police after.
Sonrasında temizlemek ve polisle uğraşmak çok iş çıkaracak ve hepsi bu götlek yüzünden.
And it's all over this dumbass.
Götelek.
I'm gonna go now. See you later, guys.
Ben gidiyorum, yarın görüşürüz beyler.
Bak hayatını kurtardığımız için teşekkür etmeyecek lavuklar. Diyecek mi meyecek mi ne biçim konuşuyorsun sen öyle falan yapacaklar. Yalnız bizim Big G de sağlam mafyalaşmış.
This was the most silent car ride I've ever had.
Holy shit. I've never been this scared before.
Daha önce hiç bu kadar korkmamıştım.
Thanks for saving my ass.
Aa tamam, teşekkür etti, eyvallah. Orada götümü kurtardığın için sağ ol.
Then, didn't exactly go right.
Yo, Abbas, it was actually a good idea to bring your friend.
İşler planıma göre gitmedi.
Yo, thanks, man. I really appreciate it.
I think now we're gonna have to figure out the next plans and be more careful with the next deal.
Next deal! Fam, I'm out.
Small J, I think we gotta reconsider everything after what happened.
Two sissies. Hey, Greenie Man, let me know if you're down to venture with me again.
Kalsın.
Adios.
Kalsın kanka, eyvallah.
I'm a dip now. See you guys.
Thanks again, man. It was my bad to bring you into all of this. I think this was a warning sign from Allah and that I should stop. I'm gonna go to bed now and pray.
Sanırım bu durmam gerektiğine dair bir uyarı sinyaliydi diyor. Ulan pis işlerinize de beni bulaştırdınız arkadaş. Ben ne güzel yatağıma gidip uyuyacaktım. Ne güzel tatlı tatlı işimde çalışıyordum. Fena bir oyun sayılmaz bu arada yani. Big G'nin girişiyle falan işler bir ilgi çekici hal almaya başladı. Yalnız ten rengimiz hala normale dönmedi. Böyle bir sıkıntımız var. Bu Abbas tüm gün ostura ostura uyuyor abi. Vallahi Abbas Efendi'nin keyif yerinde, tüm gün ostura ostura uyuyor. Belki Big G de teşekkür edebilir yani. Orada e, senin sayende mantıklı bir hareket yapıp herifin kafasına sıkmadım. Sıksaydım başım belaya... Harbiden Big G geldi galiba.
Brother!
Kardeşim.
Come here, brother.
Buraya gel kardeşim.
Did not expect to see a fellow green man here, to be honest.
Dürüst olmak gerekirse burada yeşil bir adam görmeyi beklemiyordum.
Thought we collected everyone.
Herkesi topladığımızı sanıyordum.
You must be new to the area.
Bölgede yeni olmalısın.
I'm Veronica.
Ben Veronica, bu da Robert.
This is Robert.
There are more of us, too.
We have kinda like a community.
Ha, bir topluluğumuz var.
It's small, but it's essential.
Küçük ama önemli bir topluluk.
You have to come, brother. We are meeting tonight in my apartment. Just go upstairs in this building, and you'll find the door right in your face.
Gelelim babo.
Looking forward to having you with us.
Eyvallah. Bak gerçekten dediğim gibi abi. Ortak bir e, zulüm, ortak bir amaç bitmiş bu arada, oyun bu kadarmış. Ya da bilmiyorum, devam ediyor. Araya reklam soktu. Yok, bitmiş. Ya ortak bir amaç insanları birbirine daha çok yakınlaştırır. E, görselliğini kafaya takmayacak bir insansan, evet, Human Apocalypse denenebilecek bir oyun. E, deneyimledik, mutluyuz. İzleyip vakit ayıran herkese teşekkürler efendim. E, diğer oyunlarda görüşmek dileğiyle. YouTube için diyorum bu arada. Yayın devam ediyor. Görüşürüz.